Stuttgart fuar alanından herkese selamlar. Bugün burada fuardaydık. Buraya gelirken de arabaya 5 kişi bindik, öyle geldik. Hazır elime fırsat geçmişken elektrikli arabalarla ilgili merak edilen bir konuya da değinmek istiyorum. Fırsatı değerlendirmek istedim. Burada fuarda gastronomi ve otel fuarını gezdik. Arkadaşlarımızla, iş arkadaşlarımızla birlikte geldik. İki araba geldik ama benim araba fulldü. 5 kişi birden bindik arabaya ve elektrikli arabayla kalabalık olunca, bütün koltuklarda olunca sıla yolu olur mu, uzun yol olur mu, ne kadar yakar merak ediliyordu, soranlar oluyordu. Ben de bugün deneyimleme fırsatı buldum, deneyimledim ve bütün deneyimimi aktaracağım. Buraya kadar geldik, 100, 115-120 kilometre falan geldik herhalde. Şimdi arabaya gidince söyleyeceğim onu da, dışarıya çıkmadan önce burada videoya başladım. Çünkü karardı, hava karardı. Ben bu kadar karanlık olacağını tahmin etmiyordum. Saat 18'de kapanıyor burası. Bizim de saat 18.26 oldu. Saat 6'ya kadardı fuar. Şu anda 18.26. Biraz sonra ödemesini yapacağım otoparkın. Gideceğim. Arabayı da burada Türkiye'ye giderken Sıla yolunda hep bahsettiğim yerde Stuttgart'ta Bosch Parkhaus var. Bosch Parkhaus'un içine bıraktık şimdi arabayı. Oradan alacağım, ödemesini yapacağım. Alacağım. Yine 5 kişi birlikte geri döneceğiz. Buraya geliş ve gidişte toplam arabanın içinde 5 yetişkin şeklinde bir yolculuk yaptık. Verileri aktaracağım sadece. Evet, dışarısı da biraz serinlemiş. Şimdi gündüz bayağı iyiydi. Buraya gelirken bayağı iyi bir havada geldik. Yani yine iyi dediğim 7-8 derece artıdaydı hava ve güneşliydi. O şekilde geldik. Bütün gün burada gezdik ve şimdi gidiyoruz. En son buraya 2020'de gelmiştik. 2020'de o bayağı da serin olmuş dışarısı ama önemli değil. Burada şimdi hemen fuar alanından çıktıktan sonra karşı tarafta burası altından geçtiğimiz boş park yeri. Messe Stuttgart yazıyor. Buralarda elektrikli araba şarj yerleri de var. Buralarda var. Şu anda boş. Şurada görünüyor. Boş ama gündüz doluydu hepsi. Bunların hepsi burada bilet ödemek için bekliyorlar. Biz de bilet ödeyeceğiz. Bakalım online ödeyebilecek miyiz? Şimdi hemen online indirmiştim ben uygulamasını. Varsa ödemesi online ödeyeceğim. Yoksa burada beklemek zorunda kalacağız. Ödedik. Maalesef online yapamadık çünkü burada da yazıyor. Bir dahaki sefere diyor online yapın, hiç uğraşmayın kağıtla kürekle. 28-30 euro kaç para ödedik? 28,5 mu ne ödedik? Evet, 28,5 euro ödedim. Birisi 25,5 euro ödeyecek. Ya 10 sent, 20 sent, 1 euro, 50 sent ödüyorlar, ödemeye çalışıyorlar. İki kişi geçtiler başına. Bayağı uzun sürdü onlarınki. O yüzden biraz daha uzun beklemek zorunda kaldık. Şimdi arabaya gidiyoruz. Arkadaşlar gitti zaten. Açtım onlara kapıyı, girdiler. Bir arkadaşım da yanımda. Hep birlikte geri dönüş yoluna gideceğiz. Bakalım Geri dönerken ne kadar tüketecek? Çünkü gelirken bayağı bir gaza bastık. Bayağı istediler. Dediler bu kadar mı gidiyor bu araba dediler. Ben de gaza bastım biraz. Kalabalıkta da gaza basınca gidiyor araba, gitti. Geri dönerken biraz karanlık oldu. Bakalım ne olacak. Geri dönünce tam toplam olarak buraya geliş, geri gidiş. 5 kişi arabanın içinde, hem de yetişkin, öyle çocuk da değil. Hani 3 çocuklu bir aileye uygun mu diyenler oluyor. Tabii biz çanta falan almadık yanımıza. Ama buradan hediyeler aldık şimdi. Fuarda gittiğimiz standlardan hediyeler verdiler. Biraz onları götüreceğiz işte. Bakalım. Yani bir simüle etmiş olacağız Sıla yolunu. Uzun yola 5 kişi, 5 yetişkin bu arabayla giderse ne yakar hepsini göreceğiz şimdi. Arabayı buraya park ettik. Türkiye'ye giderken hep gösteriyorum, altından geçiyoruz bu otoparkın. Burası Bosch otoparkı. Havalimanının yanındayız hemen, havalimanı burada. Arkamızda fuar alanı kaldı. Bu tarafa doğru gideceğiz. Yani bu üstünden de bu şekilde görünüyor. Altından hep görmüştük. Üstünden de bu şekilde görünüyor. Bunlar arabaya binmişler zaten. <laughs> Geç arkaya geç. Evet, 5 kişiyiz şimdi. Kaç? Hello.
Hallo?
<laughs> Simon. Hi. <laughs> Evet, bir de ben varım, 5. Burada 5 kişiyiz. Geç arkaya geç. Evden buraya yani hep birlikte 5 kişi bindiğimiz zamandan bu yana 119 kilometre olmuş. 22 kilowatt harcamışız ve 184 watt kilometrede harcamış. Genel ortalaması da 206 kilowatt, yani tek başıma kullandığım zamanlardan daha uyguna geldik buraya. Hatta hız yaptığımız halde bu zamana kadar ben hiç hız yapmamıştım. Yani bu kadar çok hız yapmamıştım bugün yaptığımız kadar. Ona rağmen gayet güzel geldik buraya. Şimdi bir de geri dönüş yolunda toplam ne kadar yakacağız ve bu ne kadara mal olacak? Bir de %100 yapmıştım dün akşam. Şimdi de yine %100 ile bırakacağım ve toplamda ne kadar harcadığımızı göreceğiz. Birisi emniyet kemerini takmadı. Ötüyor arabamız. Şu anda Bosch Park House'un tam altındayız. Biraz önce üstündeydik. Şimdi altında, artık buradan gurbet yolu istikametinde evimize gidiyoruz. Yaklaşık 1 saat 15 dakika, 1,5 saat yolumuz var. Stuttgart kenarındayız. Du musst nichts sagen.
Doch, ich sag was auf Türkisch.
Was willst du sagen?
Ja, was soll ich sagen?
Welche Wort weißt du schon in Türkisch?
Ja, du musst mir was sagen und ich sag das dann.
Merhaba.
Ich hab einen Hayvan!
Merhaba. <laughs> Hayvan, hayvan.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, ya, merhaba.
Ah.
Tamam.
Tamam. <laughs> Tamam. Welche Wörter weißt du in Türkisch?
Was heißt?
Ich weiß merhaba.
Merhaba.
Jawohl.
Du weißt schon. Okay, was noch? Ich hab dir
Was heißt, wir sind gut angekommen?
İyi geldik.
İyi geldik.
Ya iyi geldik.
İyi geldik.
İyi geldik.
İyi geldik.
Ich geldik.
<laughs> İyi geldik.
Steffen, wo ist Steffen? Ist weg.
Was ist los?
Was ist los? Auch da abi. Evet. 5 kişi arabanın içinde geldik. Bayağı da iyi geldik.
<laughs> Ja, iyi geldik.
<laughs> İyi geldik.
<laughs>
Evet. 233 kilometre olmuş. Şimdi göstereceğim biraz sonra. Arkadaşlarımı uğurlayayım. Onlar buradan şimdi çalıştığım iş yerinde arkadaşlarım oraya gidecekler. Orada yaşıyorlar. İş yerinin etrafında yaşıyorlar. Hepsi birlikte buraya geldiler. Buradan da benim arabayla birlikte Stuttgart'a gittik geldik. Tamam. Sonra bunların hepsini, rakamları şimdi onları uğurladıktan sonra söyleyeceğim. Hadi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi.
İyi geldik.
İyi.
İyi
İyi
akşamlar.
Akşamlar.
Bravo.
Akşamlar.
<laughs>
<laughs> İyi akşamlar.
Wir sind gut angekommen.
Saat 20.17 itibariyle 3 derece hava sıcaklığı %12 ile gelmişiz. %11 ile gelirsin diyordu. Sonra %15'lere kadar çıktı. Sonra da %12 ile bizi buraya getirdi. Toplam dün akşam %100 yapmıştım. Bugün işte 5 kişi toplam 233 kilometre yol yaptık. Gittik geldik. Villingen-Schwenningen'den Stuttgart'a git gel otobanda 46 kilowatt harcadık toplam ve 199 watt kilometrede tüketim olmuş. Bu rakam bence çok iyi. Yorum yapmayacağım tabii ki de. Şöyle daha öncekiyle kıyaslarsak şu ana kadar da tam 2000 kilowatt harcamış araba. 9722 kilometrede 206 watt ortalama tüketim olmuş. Benim tek başıma yaptığım yolculuklarda bu 206 watt kilometrede ortalama gördük. Bugünkü 5 kişilik sürüşümüzde 199 watt gördük. Bu hava sıcaklığıyla alakalı. Bugün çok güzeldi hava. Gündüz 6-7 derecede gittik. Akşam da gelirken yine 7 derece, 6 derece, 5 derece, 4 derece derken 3 dereceye kadar düştü şimdi. 46 kilowatt 233 kilometrede harcadık ve ben bunu şimdi gidip şarja taksam yaklaşık 50 kilowatt alırım. Bu haliyle yani 46 kilowatt gösterdiği halde 13,5 euro falan tutar. Hızlı şarj edersem iki katı tutar, 26 euro tutar. Yavaş şarj 29 sent, hızlı şarj 48 sentten başlıyor. 60 sent, 70 sentlere hızlı şarj da var ama tabii hızlı şarj, etrafımızdaki hızlı şarjlar 48 sent, 51 sent o civarlarda. Yani bunun hesabı yapılabilir. Ben arabayı şimdi bırakacağım artık burada. Yarın şarj edeceğim. Şimdi gidip şarj etmeyeceğim. Zaten saat 8.30 oldu. Yarın lazım değil araba. Yarın gündüz ben bu arabayı şarj ederim. %100 yaparım yine. Ama 3 aşağı 5 yukarı fiyat belli. Nerede şarj ettiğine bağlı tabii ki. Ben yarın 29 centlik olana bırakırım. Şarj olur kendi kendine. Çok ihtiyacım olsaydı da 48 centliğe gider şimdi. Yarım saatte arabayı fullerdim tekrar ve devam ederdim yoluma. Böyle güzel bir fırsat geçti elime. Otelcilik ve gastronomi Fuarına giderken arkadaşlarıma dedim hadi benim arabayla gidelim, hem denemiş oluruz. Gayet de güzel oldu. Hepsi yetişkindi ve kilolarını sordum. Ortalamamız 80 kilo şu anda. Yani bu arabanın içinde ortalama 80 kiloydu. O şekilde gittik geldik. Gayet de güzel oldu. Böyle bir fırsat geçmişken elimize değerlendirdik. Veriler ortada artık. Benim bir yorum yapmama gerek yok herhalde. Kimisine göre iyi veriler, kimisine göre kötü. Tabii ki herkes kendisi alsın. Ben neyse onu söylüyorum. Herkes kendi yorumunu kendisi yapar artık. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka konularla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.